Oğlum şirinleri sonra izlersin. Sonra izlersin. Bir bak bakalım kardeşin ne diyor. Bir dön bir sor bakalım ne diyor kardeşin. Dön dön dön. Ne diyor bir sor bakayım.
Kozmo ne diyorsun ya?
Ne diyorsun Kozmo, anlat bakalım. Bak kardeşin seni anlar. Abo ateşe bak. <laughs> O nasıl bir sinir lan öyle? Ne diyor şimdi?
Sen ciddi misin?
Oğlum ne diyor? Bir şey mi? Önemli bir şey mi diyor? Ne diyor? Vallahi ben de merak ettim.
Allah Allah. Demek öyle oldu. Vay be, çok üzücü.
Oğlum ne oldu Vektör? Bana da söyle bak, merak ettim ben. Ne anlatıyorsa bana da söyleyin. Vallahi merak ettim. <laughs> Harbiden merak ettim ne anlatıyorsa. Vektör ne diyor lan, bana bak. Şşt. Bana bak, vallahi ben de merakta kaldım. Söyle bana da. Ne anlatıyor?
Tüh be.
Lan ne anlatıyor? Ne tühbesi? Söyle bana bir. Dön bana bir. Vektör. Vektör. Şşt, buraya bak buraya. Dön bana bir. Buradayım burada. <laughs> Ne diyor bu? Ne diyor? Ne anlat?